İlk Bannerlord DLC'si çıktı. Hoş geldiniz, ben Furkan. Şimdi canlar, bu düşündüğünüz gibi bir DLC değil. Deyip böyle direkt heyecanınızı da yarıda bırakın. Ya da herkesin beklediği tarzda da bir DLC değil. Ama duygusal ve gerçekten hoş bir şekilde hazırlanmış bir eklenti olarak karşımıza çıkıyor. Daha net bir şey söyleyeyim mi? Oyuna eklenen hiçbir şey yok. Bu gördüğünüz alana da launcher'ı açtığınız zaman üçüncü bir seçenek olarak karşımıza çıkan Digital Companion kısmından giriyoruz. Aslında bu DLC dijital bir rehber. Oyunla ilgili sizin daha çok bilgi edinmeniz, oyunun içine daha fazla girmenizi sağlayacak bir eklenti. Hatta bu DLC içinde Calradia'yı hiç olmadığı gibi deneyimleyin diyorlar. Şu an bu DLC indirimde 70'ten 49'a düşmüş durumda. Ama merak etmeyin, oyunu daha önceden aldıysanız size şu anda çoktan geldi. Ücretsiz bir şekilde size verildi. Ekrana gelirsek 5 seçenek var burada. Calradia yolculukları, Calradia haritası, konsept, sanat, müzik, emeği geçenler ve şu anda da müziğimiz çalıyor. Hatta müziği değiştirebiliyoruz burada gördüğünüz seçeneklerden. Biz Calradia yolculuklarına bakalım. Okumaya başla. Seslendirmesi açık değil mi? Dış krallıklara, bu krallıkların tehlikeli bölgelerine ve pek de hayranlık uyandırmayan yerlerine gerçekleştirdiğim yolculukların öyküsü.
And their hazards and lesser marvels, for the edification of wanderers, whose I am on the verge of doing something that might interest us.
Evet, burada bir günlük meselesi var. Bu anıyı aslında Evliya Çelebi'nin, İbni Batuta'nın, ne bileyim İbni Fadlan'ın, Marco Polo'nun seyahatnamesi gibi düşünün.
I go over to the tavern and buy a bowl of stew and a jug with my fellow scribes. Then climb the stairs to the room where I pay a half dinar a night to lay out my bedroll.
Burada aslında Calradia'da yaşayan birisinin günlüğünü okuyoruz. Ve bunu tabii baştan sona biz <laughs> videoda okumayacağız, değerlendirmeyeceğiz ama bunu keyifli bir şekilde okuyup Calradia dünyasına daha fazla ait hissedebilirsiniz kendinizi.
9 out of every 10 petitions I draft are inheritance disputes. I can draw you a map from memory of a half dozen villages around here that I have never seen, and label every
O açıdan çok güzel. Sayfa sayfa devam ediyor.
Early spring, Vostrum to Hossenfolk.
Baharbaşı Vostrum'dan Hus Fulka Asaray topraklarına geçiş yapmış burada.
I set off from Vostrum, Hossenfolk to Hubyar.
Buradan Hubyar'a bir geçiş var.
I arrived safely in Hubyar.
Yani Calradia'yı dolaşan bir arkadaşımızın, bir gezginin anılarını görüyoruz burada.
It was not a difficult trip. Mid-spring, Hubyar to Quyaz.
Karşılaştığı hikayeleri görüyoruz.
The journey to Quyaz was complete.
Bakalım, devam edelim. Pravent'e gidiyor buradan.
Early summer, Quyaz to Pravend. I traveled up the Biscan coast, and at first I found the Vlandian lands quite
Medeniyet değiştirdi, ülke değiştirdi. Başına gelen yine olaylar. Bizi 13. yüzyıla götürecek yeni bir oyun geliyor. Medieval Empires. Ülkemizin sevilen dizisi Diriliş Ertuğrul'un başrol oyuncusu Engin Altan Düzyatan'ı da oyunun hem içinde hem de sosyal medya hesaplarında bol bol görebileceksiniz. Zaten oyunda direkt İngilizler, Moğollar ve Kayıboy olarak bölünmüşlük var. Oyun 2023'ün ilk çeyreğinde çıkacak. Bu oyunun konusu ne? Osmanlı'nın kuruluş döneminde geçen Medieval Empires size uzun bir oynanış sunuyor. Köyünüzü inşa edip asker bastığınız, açık dünyadaki diğer kişilerle veya botlarla savaştığınız sıra tabanlı bir strateji oyunu. Aynı zamanda yağmalara da gittiğiniz, klan savaşları yapabildiğiniz, tarihsel savaşlar yapabildiğiniz ki burası çok güzel. Çok büyük çaplı etkinliklere katılıp orada da büyük ödüller kazanabileceğiniz bir ton içerik var. Ekonomi zaten işin en farklı noktası diyebiliriz. 19 Aralık 2022 tarihinde çıkacak olan Mi Token bu oyundaki ekonominin de bel kemiği olacak ve bu tamamen topluluk tarafından yönetilebilecek. Oyunumuz her şeyden öte ücretsiz. Siz oyunun başında bir köy olarak başlıyorsunuz. Çıktığında benim de kesinlikle deneyeceğim bir oyun. Sizin de listenizde bulunsun diyorum. Önerimi yapıyorum. Açıklamaya koyduğum linklerden de oyunla ilgili daha fazla detay bulabilirsiniz. Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaz gün dönümü Pravend'den Rovalt'a.
Solstice, Praven to Rawalt.
Burada Kuzeylilerle tanışmış arkadaşımız.
The North has a wild reputation, not.
<laughs> Cidden keyifli.
I passed the Ox Pool on the day of the summer solstice.
Bu arada hem arkadan müzik değişiyor, seslendirme var. Burada Rovalt'tan başka bir bölgeye geçiş var.
Revolt with a group of, as we thought we would be safer, rumors in Revolt that the Vlandians were planning war against Sturgia.
Vlandia piyadeleri ve Sturgia ordularıyla karşılaşmış.
So the two realms never lack pretexts to go to war with each other.
Bataya misafirperverliğinden sonuna kadar faydalanmayı da ihmal etmiyorum demiş.
Those of the northern coast, we spotted the watchfires of the Vlandian army.
Hanlardan bahsediyor. Oda fiyatlarından bahsediyor.
The eastern shore in Tiwal.
Evet, doğu kıyılarına yaklaşmış burada. Yaz ortası Kuzey İmparatorluk toprakları.
Midsummer, the Northern Empire, Anian lands, and then back to the Empire for a little while.
Bayağı keyifli. Ama şöyle bir şey var. Şunu gerçekçi bir şekilde söyleyelim.
Anian lands, twisted oaks covered with moss that, thanks to the shadows of the high cliffs, for most of the day.
Çok güzel ama 70 lira verilir mi bilmiyorum. Yani indirimde 49 liraya düştü ama gerçekten verilir mi bilmiyorum. Sizin yorumlarınıza bırakacağım onu.
When I emerged back, octagonal keep of Epicrotea in the distance.
Bizim Bannerlord'da istediğimiz şey, Warband'da da sevdiğimiz şey oraya ait hissetmekti.
I had been here as a child, and the town was almost as important.
Burada ait hissedebiliyorsunuz. Kitap gibi yani, aslında bunu bir kitap gibi de düşünebilirsiniz bu arada.
The gate, the basilica, towering over a clean and orderly marketplace.
Yani o açıdan düşününce evet verilebilir mi deniyor. Atmosfer çok güzel yani, sanal bir kitap okuyormuşçasına okuyorsunuz.
Kuro's family, which holds the archonship of the town, take responsibility to guard the northerly part of their town, in their town in such a way.
Ve ben bunu okuyacağım bu arada, daha okumadım. Böyle bir şey geldi ve bunun haberini vermek istedim size.
First,
Ama ufak ufak da bakınıyorum. Batı Sturgia yolculuğuna geçmiş sonra.
late summer, journey across western Sturgia.
Bakın tüm diyarı o seyyahlar gibi dolaşıyor ve özel olaylardan bahsediyor.
I set off from Epicrotea, journeying towards the Sturgian city of Omor.
Çok hoşuma gitti.
Again was uneventful.
Epikrotea'dan ayrılmış Kuzey İmparatorluğu'ndan ve Sturgia şehrine doğru yol almış.
The southern Sturgian lands look much like late summer.
Sturgia ormanları yolculuğu.
Journey. High summer is a glorious time in which to travel the woods of the north.
Omor'la Sibir şehrini birbirine benzetmiş. Ama buradaki insanların politikayı Omor'daki insanlar kadar önemsemiyormuş gibi göründüğünü söylüyor.
In the weeks before the harvest, with the grain growing high, the farmers put aside their day-to-day tasks to forage the wealth of the forest.
Belki de bu Yüce Prens'in uzaklarda, Kuzeyitlerin ise yakınlarda olmasından kaynaklanıyordu demişler.
In the villages where I stopped for
Ve yavaş yavaş Kuzeyitlere geçtik. Evet.
early autumn, journey and portages to Baltakhand.
Güzbaşı Iltan geçitlerinden Baltakant'a yolculuk.
I am now in the Khuzait lands.
Baltakant da biliyorsunuz Kuzeyitlerin en kuzey şehri.
I left Sibir and passed beneath the fortress of Tiar, high on the slopes of Mount Iltan.
Artık kuzey topraklarındayım. Sibir'den ayrıldım ve Iltan Dağı'nın yüksek yamaçlarında, ki burada dağlardan da bahsetmesi, yani oyunda olmayan yer adlarının bahsedilmesi, coğrafi bölgelerin bahsedilmesi de oyunla ilgili detayları, bilgilerimizi arttırıyor.
Then I headed over the Iltan portages, which are to the north what the Chaldea is to the south, a route by which ships transit from Calradia's eastern river, Karakhaz River, by teams of laborers.
Kuzey Noyanları dışarıda devreye geziyorlar. Çünkü geçitlerdeki ticaret imparatorluklar için hayati bir önem taşıyor.
Some of them, I am told, were prisoners.
Baltakant'tan Odak'a biraz daha güneye geliyoruz bu sefer.
Early autumn, Baltakhand to Odokh. Her people, the Karakergit, are still nomads.
Bak, Atun'un halkı Karakerkler hala göçebe ve biliyorsunuz Karakerklerle Kuzeyitler savaş halinde.
I met her near her tribe's summer encampment, Odokh.
Burada da onlardan bahsediyor. Birçok genç Karakerk kadını gibi Atun da yay, kılıç ve kement taşıyordu.
Like many Khergit women, she carried a bow, saber, and lasso.
Ve sırası geldiğinde at ve koyun sürülerinin etrafında devreye geziyor diye bilgi veriyor bize.
And took her turn riding patrol around the herds of sheep. Her people were constantly short of manpower.
Yolculuğa dair tek şikayetim yemeklerdi diyor. <laughs> Hayatımda hiç bu kadar çok et yemedim.
Old days, when the Karakergits were only one of many tribes living the nomadic life, it was easy for her people to find wives and husbands.
Vostrum'da Kuzey sokak satıcılarının sattığı yemeklere bayılırız. Kömür ateşinde pişirilen koyun etlerine veya hardal yağına daldırılmış tuzlu patlıcanlara.
But today are willing to send their children to live the hard life out on the grasslands.
Gel gelelim yağlı koyun etini zevk için yemek ayrı bir şey, her gün yemek ayrı bir şey deyip yemekleri eleştirmiş biraz.
To make matters worse, one village or another.
Keşke kuzey halkından da birlikte dolaşsaydın, daha objektif <laughs> olurdu falan deyip eleştiri yapalım.
Aten said that in the old days, a Karaku it would be a rocky marriage, as she had killed two of the trip from Baltakan across the Demsek Plateau went early autumn, Rodok to Likaron.
Bak kara kerklerin gururu onları diğer kuzey klanları için katlanılmaz kılıyor. Atun bir çarpışmada Kaan Muncu'nun iki adamını öldürmüş. Bak büyük olay. Güz başında da artık kuzey topraklarından tekrardan imparator topraklarına bir geçişi var.
I am writing from Likaron.
Biraz tartışmalara da girmiş.
Honey cheese flat cakes for late autumn.
Buradan Vostrum'a bir geçiş yapmış güz sonunda.
Likaron to Vostrum.
Bayağı kitap gibi bu arada ya.
Several weeks.
Güz sonu Vostrum.
Late autumn.
Vostrum diyeyim. Kaan Muncu'nun imparatorluğa savaş ilan ettiğine ve büyük bir orduya yaklaşmakta olduğuna dair raporlar var diyor.
Vostrum. I am in Vostrum. There are reports that Khan Monchug has declared late autumn.
Bakalım son. Vostrum kuşatması sona erdi.
Vostrum.
Korkunçtu ama en azından kısa sürdü.
End. The siege of Vostrum.
İstihkamlar korktuğum kadar dayanıksız çıktı.
It was terrible, but at least it was short.
Kuzeytler güz ılımına 2 gün kala surlarımızın önünde belirdiler.
The fortifications proved to be as flimsy appeared outside our autumn equinox.
Güz ılımında saldırıya geçtiler deyip savaşı anlatıyor. Urkun'un ordusunun ilk akın ettiğinde teslim olmayan her kentin halkını katlettiğini ve kafatası dağları meydana getirdiğini söylüyorlar.
The first I heard was our local alley lord, Noseless Unga, all men to run to the walls to help defend, and swearing to cut.
Gel gelelim aradan 2 nesil geçti ve Kuzeytler kafataslarının vergi ödemediğini öğrendiler.
I guess I had imagined that the Khuzaits would be standing in a big mass waiting to have their brains stumbling over each other, and we could see Khuzaits starting to
İşte benim de o sırada şansım biraz yaver etti. Su ve odun almak için surların dışına çıkmıştım. Geri dönüyordum diyor. Kuzeytler ele geçirmiş yani. Kuşatmada başarılı olmuşlar <laughs> en sonunda. Şimdi Vostrum'a dönüp İstiana için son bir rapor yazacağım ve handaki borçlarımı kapatıp köyüme dönmek için hazırlıklar yapacağım diyor. Evet. Hikayenin sonunda Kuzeytler <laughs> kazanıyor. Güzel. Yazan Valikosoğlu Asevios Vostrum katibiymiş. Gayet güzel bir hikayeydi bu arada. Calradia haritası var. Calradia haritası evet interaktif bir şekilde olacağını söylemişlerdi. Öyle ve çok hoş gözüküyor. Gerçekten inceledikçe alınır galiba demeye <laughs> yaklaştım. Ama evet bu fiyat konusu yine bir bize ücretsiz verilmesi harika bir olay. Ama mesela tam sürüm için hediye gibi sunulabilirdi. Güzel olabilirdi. Aseraylardan başlayalım. Aseraylarla ilgili ufak bir bilgi veriliyor burada. Şöyle yukarıdan aşağı onu bir gösterelim. Siz bunları detaylı detaylı okursunuz zaten oyunu almışsanız. Ama oyunu almayanlar, bizden izleyenler için de şöyle bir gösterelim, durdurup bakabilirsiniz. Ya da yavaşlatıp. Vlandiyaları gösterelim. Vlandiya monarşisiyle başlıyorlar. Şöyle yukarıdan aşağı. Hepsiyle ilgili bir tanıtım yazısı var. Sturgia ile ilgili de günümüzde Sturgia Prensi olarak bilinen Küçük Krallıklar Konfederasyonu sadece bir asır önce varlık buldu diye başlıyorlar. Aslında buradan da oyunun geçtiği yıllarla ilgili tahminlerim zaten vardı ama onları biraz daha kuvvetlendirebiliriz. Batanya'ya yukarıdan aşağı bakalım. Kuzey İmparatorluğu, İmparatorun en eski ailelerinin birçoğu kuzeyde yaşar diyorlar. Mesela burada kuzeyin imparatorluklar arasından biraz daha yukarıda, biraz daha önemli olduğunu çıkarabiliriz. Batı İmparatorluğu rivayetlere göre ilk Kaldaryalılar anakaraya Batı Okyanusu'nun arasındaki topraklardan sürgün olarak geldiler diyorlar. Güney İmparatorluğu Onlar da bu şekilde gösterelim. Ve yerli kuzeyitlere, İmparatorluğun doğusunda yer alan uçsuz bucaksız bozkırlardaki kabileler yüzyıllar boyunca göçebe yaşamaktan, akınlar düzenlemekten ve ticaret yapmak için imparatorluk topraklarına girmekten ve sonra da atalarının özgürlüğüne dönmekten memnundu diyorlar. Böyle yukarıdan aşağıya gösterdik. Bakmadığımız sanırım yok. Yakınlaştırınca haritanın detaylarını görüyorsunuz. Şehirleri görüyoruz. Sadece şehirleri görüyoruz galiba, değil mi? Evet. Sadece şehirler. Burada mesela dağ atlarını falan görebilir miyiz diye düşündüm. Orta Çağ el kitabı gibi gözüküyor gerçekten. Güzel hazırlanmış. Gerçekten hoş gözüküyor. Konsept sanat. Burada da baştan başlayalım. Aseraylarla ilgili neler varmış? Tarih bilgiler de verecekler yani. Tamam abi. Aseray sancaklarını görüyoruz burada. Bak Arapça gibi ama tam değil. Farklı miğfer çeşitlerini görüyoruz. Halkın, tüccarların kıyafetleri. Böyle tek tek size göstereyim. Zırhlı askerlerimiz de var. Çizimleri gösterelim. Bunlarla ilgili bir ek bilgilendirme yok sanırım. Sadece görsel olarak varlar. Kılıç çeşitleri bizim için çok önemli. Eğik kılıçları çokça görüyoruz. Bizimkine benzer. Tam olarak bizimki gibi olmasa da. Develer, zırhlı atları görüyoruz. Gayet güzel çizimler. Bunları tek tek bakabilirsiniz. Batanyalılara geçtik. Burada da yine Keltler ağır basmıştı Batanyalıları oluştururken demiştik. Barbar kavimleri, daha doğrusu Roma'nın barbar olarak adlandırdığı topluluklar. Onların miğferlerini, kılıçları aynı. Ve Viking kılıçlarına da benziyor zaten Kelt kılıçları. Onların da sanat tasarımlarını görüyoruz. İmparatorluk. İmparatorluğu tek bir kültür olarak göstermiş zaten. Kral başlıkları <laughs> çok güzel. Zırhları tek tek görüyoruz burada. Kılıca bakalım. Kılıçlar bu şekilde. Zırhlı atlar, turnuva, hanları gördük. Kuzeyitlere geldik. Kuzeyitlerde bakalım neler biz çekecek. Sancakları bu şekilde. Burada bir halı tasarımı sanırım bu. Burada sancak tasarımı. Bozkır miğferleri. Halk. Kılıçlara geldiğimiz zaman kılıçlarda evet eğik kılıçlar var. Daha eğikleri de var normalde bizim kültürlerde de. Hoş gözüküyor. Böyle kıyafetlerini görüyoruz. Atların eğerlerini görüyoruz. Kuzey çadırı, kalesi. Sanat tasarımları da bu şekilde. Sturgia, İskandinav kökenli demiştik. Onlara bakalım. Bazı Slav esintiler de var. Sadece İskandinavlar da değil. Zaten Slavlarla Vikinglerin, İskandinavların kültür birlikteliği de var. Rusya'nın kuruluşunda zaten bu etkili. Bu sanat tasarımlarını da görüyoruz. Çizimler gerçekten çok güzel bu arada. Vlandia, evet Vlandia'da yine o batı, özellikle İngilizlerin hani orta çağ el kitapları vardır ya. O harita tasarımı da bu tasarımda o çizimlere çok benziyor. Şöyle hızlı bir şekilde zırhlarını, miğferlerini, kılıçlarını görüyoruz. Yani eğiklik zaten sizin de fark ettiğiniz gibi İmparatorluk'ta bir tane vardı. Kuzey'de ve Aseray'da var genelde. Böyle hızlı bir şekilde Geçiyoruz. Sanat tasarımlarından. Konsept sanat bu şekilde, emeği geçenler. Burada hepsinin ayrı ayrı <laughs> eline koluna sağlık diyoruz. Burada tüm bir ekip. Orada bir masa oyunu mu var? <laughs> Ne var orada? Bannerlord'un bir masa oyunu sarmaz mı ya? Buradan yetkililere seslenim. Bannerlord'un bir masa oyunu çok güzel <laughs> olmaz mı? Şey değil mi? Biz Bannerlord beklerken Taylor's ekibi. Destekleriniz için teşekkürler. Evet canlar, şunu da belirteyim şimdiden soracaklar için. Steam'den ve GOG.com'dan oyun alanlar oyun başlatıcısından, launcher'dan buraya girebilir. Epic'ten, Windows Store'dan ve konsollardan alanlarsa farklı bir uygulama olarak açacak bunu. Oyuna eklenen dediğim gibi bir şey yok. O konuda bir şeyi netleştirelim. Farklı bir şey. Yani keyifli bir hikaye kitabı var içinde. Harita bulunuyor. Devletlerle ilgili bilgiler var. Tasarımlar var. Ve emeği geçenler kısmı var. Tabii sizin yorumlarınızı ayrıca merak ediyorum. Ama ücretsiz alanlar rahat bir şekilde bakabilir. Ücretsiz alamayanlar da hikaye elimden geldiği kadar göstermeye çalıştım. En azından buradan okuyabilirsiniz veya indirimde satın alabilirsiniz. Ben bu arada Bannerlord da indirimde, %30 indirimde. Onu da değerlendirebilirsiniz. Bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın canlar.